Hoş geldiniz. Lütfen telefonlarımızı sessize alalım, rica ediyorum. Bilmem bilir misiniz bizim oraları? Sahilden esti mi Vardar, bizim oralar mis gibi kokar. Etkinliğimizin açılış konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Ahmet Altunsoy'u davet ediyorum.
Şimdi hoş geldiniz. Biraz zamandan kazanmak için biraz konuşmamı uzatacağım. Yani 2 dakika süreli değil. Bu dernekte her ay yaptığımız etkinliklerinden bir tanesindeyiz. Bir konu bir konuk. Bu sefer bir konuk yok ama konuğumuz var. Konuklarımız var daha doğrusu. Dernek üyelerimiz onlar da. Evet. Bugün 28 Ekim 1923. İki tane önemli olayın 100. yılındayız. Bir tanesi henüz Cumhuriyet ilan edilmeden 30 Ocak 1923'te Lozan'da Türk ve Yunan halklarının değişimine ön ayak olan bir protokol imzalandı. Sonuçta Anadolu'dan Rumlar, Rumeli'den ve Yunanistan'dan Müslüman Türkler yer değiştirdiler ve zorunlu bir değişiklik oldu. 2 milyon insanın toplamda hayatını etkileyen bir değişimdi bu zorunlu göç. Onun 100. yıl dönümü 2023 ve tabii emperyalist işgalden kurtarılmış, sınırları yeniden belirlenmiş Osmanlı Bakiyesi, İmparatorluk Bakiyesi'nden genç bir cumhuriyet 29 Ekim 1923'te de ilan edildi. Onun da 100. yıl dönümündeyiz. Dolayısıyla birisi diğerinden daha az önemli olmayan iki büyük olay. Dernek olarak çok şeyler yapabildik mi? Bu 100 yılın anısına yapamadık. Yapacağız. Önümüzde daha nice yüzyıllar var. Onları beklemeyelim ama tabii. Dolayısıyla bu da 100. yıl anısına mübadillerin bir küçük şiir dinletisi. Tabii bunu yaparken, düzenlerken de gördük ki aradan 100 yıl geçmiş ama bizim atalarımızın hayatında çok önemli bir kırılma noktası olan bu 100 yıllık öyküden geriye çok az ürün kalmış ülkemizde üretilen. Dolayısıyla şiirleri seçmeye çalışırken biraz sonra arkadaşlarımızın size sunacağı Çok az şiir yazıldığını da gördük. Belki biz farkında değiliz. Literatürü, edebiyatımızda, filmimizde, sahnemizde, sanat alanımızda mübadeleye ilişkin maalesef çok üretim olmamış, hatırat sayılı. Bu dernek sayesinde biz buna hizmet ettiğimizi ve bunu canlandırmaya çalıştığımızı umuyoruz. Nitekim buna ilişkin de çok güzel geri dönüşümler, takdir duyguları, destek duyguları ve mesajları alıyoruz. Birçok akademisyen Kuşadası Derneğimizin yaptığı çalışmaları övgüyle anıyor. Hani övünmek gibi olmasın ama ünümüz sınırları da aştı. Almanya'dan ve karşı taraf Yunanistan'dan da bizim bu derneğin yaptığı çalışmaları izleyenler bu duyguları ifade ediyorlar. Evet. Umuyorum ki bu toplantı, bu edebi ve şiirsel toplantı bizim yaratıcılığımıza, düşünsel verimliliğimize katkıda bulunur. Şiir dinletisi, edebiyat okumaları bu derneği daha da güçlendirir. Ama beynimizden, aklımızdan geçiverenleri kaleme dökersek, kameraya, filme, sese dönüştürürsek çok daha güzel olur. Bunu tetiklerse bu küçük toplantı amacına ulaşmış olur. Evet, son söz şu. Hepimiz göçmeniz bu dünyada. Hepimiz mübadiliz bir biçimde. İşte geldik gidiyoruz. Ne diyor şair? Şen olasın Halep şehri. Biz bulunduğumuz yerleri şenlendirmeye çalışan insanlarız. Güzelleştirmeye çalışan insanlarız. Mübadil olsun olmasın bize dost olan herkesi kucaklıyoruz. Ne güzel geldiniz ve bu güzel dinletiye ortaksınız. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Etkinliğimiz doğduğu toprakları terk edip göçe zorlanan ve dört bir yana savrulan insanların hikayelerini şiirlerle konu alır. İsterseniz bu etkinliğin sizlerin karşısına geliş hikayesini kahramanı Haluk Bermek'ten dinleyelim.
Merhaba. Uzun seneler şiirlerle anlatımı ile ilgili olarak kitap arıyordum ki yolum bu kitaba düştü. Çok duygulandım, çok heyecanlandım. Grubumuzla paylaştık. Daha sonra değerli arkadaşlarımızla birlikte, üye arkadaşlarımızla birlikte bu konumu geliştirdik, derinleştirdik, güzelleştirdik. Şimdi huzurlarınızdayım. Teşekkür ederim.
Bir göçün anlamını ve tarihini en iyi istatistikler değil, yürekler, vicdanlar ortaya koyar. İstenildiği kadar rakamlara, bir takım verilere bakılsın, göçenlerin acıları, kimlikleri, ruhları yansımaz oralara. Artık uzaklarda kalmış memleketi hatırladıkça muhacir yüreklerde katlanan acılar, hüzünlü bakışlarda yeniden biçimlenir.